Köpüş köpüş mavi kırmızı el geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var, başlayalım.
Geliyor.
Nisa paraları çıkar.
Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
<laughs>
Nisa sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth, koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder, eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa, Nisa gidiyor.
Uh, işte buradasın.
O ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı el. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? E ben de ellerimi sallıyorum, bakayım ne olacak. E, ittiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin, kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı. Gel bakalım.
Bu da gidiyor, bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Oha, mavi kırmızı. Eh, gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan, vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hı? E.
Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor? Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar.
Aa, yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa, korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun, yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim, arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala, sonra gel paralarını al.
Tamam, bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek.
Ee,
Ne yapıyor bu ya?
mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, e, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya, kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Onu, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ay.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor, biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşümü alacak.
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet, bunların hepsini Sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi, en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş! Nisa koş koş!
Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Anne, aşağıda merdivenlerden garip sesler geliyor anne.
Ne, ne? Hadi gel bakalım, ben de merak ettim ya. Rüya falan mı gördü acaba bu çocuk? Ne sesleri ya? Nerede? Hangi merdivenlerde?
Anne merdivenlerden.
Orada, dışarıdaki merdivenler mi?
Evet.
Ya komşu falan olabilir Nisa.
Hayır anne, onun gibi ses gelmiyor ama.
Nasıl sesler geliyor?
Ha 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 gibi.
Nasıl ha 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 gibi? Noel Baba mı acaba?
Evet.
Ne bu? Ay hadi gel gidip bakalım neymiş acaba?
Bilmiyorum.
Ay dur, burada mı? Ah, lambalar da sönük Nisa. Emin misin burada bir yerde olduğuna?
Anne orada bir şey var.
Ne var orada?
Gölge var orada.
Gölge mi var? Acaba kimin gölgesi o Nisa? Aa, sen de Noel partisine gidecek gibi niye giyindin böyle koşmada?
Bilmiyorum.
Noel şapkası takmışsın. Ama çok güzel almış.
Evet.
Ama şunu çok merak ettim. O sesler nereden geliyor Nisa? Aa, o da ne? Aa, ben de bir gölge gördüm sanki.
Evet.
Aa, o da kim ya? Aa, orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Hareket ediyor. Aa, bu sesler de ne? Aa, şapkasını sallıyor Nisa. Aa, şapka sallıyor. Kim olabilir o? Aa, kim o ya?
Bilmiyorum.
Aa, o da ne? Aa, bir saniye şapka sallıyor. Aa, bu da ne? Yürüme sesleri geliyor. Aa, geliyor mu?
Geliyor anne.
Ay, ne yapacağız Nisa? Ne yapacağız?
Kapıyı mı örtsek?
Kapıyı örtmeyelim. Kim olduğunu bulmamız lazım. Kim olabilir acaba Nisa? Hadi gel gidip bakalım. Dur önden ben gideyim. Ayakkabımı giyeyim önce. Ayakkabımı giyeyim sonra gidip bakalım. Hadi Nisa gidelim bakalım kimmiş o?
Tamam anne.
Acaba kim?
Bir şey yaptı.
Ah, oh, ne yaptı Nisa?
Bakalım mı?
Bakalım.
Anne bilmiyorum.
Ah, o da ne? Nisa, Noel Baba mı geldi yoksa?
Anne.
Hadi koş gidip onu al.
Bilmiyorum.
Acaba içinde bir şey mi var? Ne o? Çok merak ettim. Hadi getir bakayım. Ah, o da ne? Aa, sürpriz yumurta.
Bu anne.
Ah, siyah bir şey mi gördün?
Orada siyah bir şey gördüm gibi sanki.
Noel Baba değil mi? Ah, bak ne güzel sana.
Yoy.
Ah, o da ne ya? Ah, bu ne ne? Ah, yine bir şey attı Nisa.
Ne? Alayım mı?
Hadi al bakalım. Aa, sana abur cubur gönderip duruyor Nisa.
Orada siyah bir şey var.
Aa, siyah bir şey mi var?
Evet.
Aa, bu da ne?
Şey, dondurmalı şeker.
Evet.
Sürpriz yumurta. Demek ki seni seven birisi bu Nisa. Ah bakalım. Ah orada bir şapka gözüküyor. Hadi gidip bak. Ah Nisa. Ah bir şey daha attı. Hadi onu da alalım. O da ne? Gel bakayım. Aa bu da ne ya? Bir tane daha attı.
Evet.
Sürpriz yumurta adam mı? Nedir bu ya? Allah Allah yumurta. Ah bir şey, bir ses daha geldi.
Bir ses nerede?
Ah o da ne? Bir tane daha mı attı? Ay inanmıyorum. Bu da ne ya?
Anne orada siyah bir şey var.
Siyah bir şey mi var? Bakayım o ne? Aa bunu da benim için göndermiş herhalde. Ah bir şey söyleyeceğim, şapka sallıyor. Ah ne istiyor acaba ya? Gitsek mi yanına? Hadi bir teşekkür edelim.
Şapka mı verdi?
Kim o acaba? Çok merak ettim. Hadi gel gidip bakalım. Bunları da sonra yeriz, tamam mı? Bunları buraya bırakalım Nisa. Bunları buraya bırakalım. Gidip gelelim bakalım kimmiş o. Tamam mı? Çok merak ediyorum. Kim o? Nisa hadi gel gidip bakalım. Acaba kim bu?
Burada biri yok.
Ha, birisi mi var? Kim o? Ah, kimseler de gözükmüyor burada ya. Biraz daha mı aşağı insek acaba? Hadi Nisa.
Orada bir telefon var.
Ah, telefon mu var? Aa, kim ya? Komşulardan biridir Nisa. Kim olacak bu saatte? Ah, Allah Allah. Kim ya? Nisa siyah bir şey var. Ayaklarını görüyorum ben buradan. Aa, kim acaba o ya? Simsiyah. Aa, lamba da kapandı. Gözükmüyor Nisa. Kim olabilir?
Anne geliyor.
Ay geliyor geliyor. Kim acaba bu ya? Allah Allah, başında da şapka var. Aa kim ya bu? Aa Cadı ablaya benziyor bu. Cadı abla mı geldi? Cadı ablaya benziyor Nisa. Kim acaba bu? Ay çok merak ettim kim? Dur koş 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 bir eve çıkalım koş. Ay çık yukarı çık çık çık. Yüzü de gözükmüyor ya. Kim bu acaba? Yüzü de gözükmüyor. Ah yüzünü kapattı iyice Nisa. Kim olabilir bu? Ah çok korktum. Bakayım. Hadi hadi lütfen lütfen bize yüzünü göster. Kim acaba Nisa? Hadi bir daha bakalım. Hadi lütfen yüzünü göster. Lütfen yüzünü göster. Aa, Cadı abla gelmiş. Çok tatlı bu Cadı abla Nisa. Bak bize hediyeler getirmiş. Aa, bize hediyeler mi getirdin Cadı abla? Çok teşekkür ederiz. Hadi gel seninle beraber eve gidelim. O sürpriz yumurtaları açalım olur mu Cadı abla? Hadi koş koş koş. Ay bizi de korkuttun sen ya. Biz de başka birisi sandık. Yabancı sandık. Cadı ablaymış.
Ha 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 ha. Benim iyi biri olduğuma inandılar. Nasıl da sürpriz yumurtalara kandılar. Şimdi Nisa'yı Squid Game bebeğine dönüştüreyim de görsün. Gel bakalım benimle tatlı kız. Gel seninle bu güzel sürpriz yumurtaları açalım, ne dersin? Gel benimle. Tamam geliyorum.
Hadi bakalım açın. Ben de çok merak ettim, içinde ne var.
This is not a dream.
Aa, ne yaptın sen Cadı abla? Kızımı neye çevirdin sen böyle ya? Ay inanmıyorum. Kızımı nasıl kurtaracağım şimdi?
Squid Game bebeği oldu. Ya Cadı abla biz de sana güvenmiştik. Neden böyle bir şey yaptın?
Ah, artık sihiri kimse çözemez. Nisa sonsuza dek Squid Game bebeği olarak kalacak.
Hayır. Hayır Nisa böyle kalmasın. Ya ne istiyorsun? Ne yapalım? Ya arkadaşlar benim bir çare bulmam lazım. Ne versem acaba ya? Bu cadıyı korkutmam lazım. Squid Game belki sihirin etkisi o zaman geçer. Ay hiç beni sallamıyor bu kadın ya. Bu abla ya kızımı Squid Game bebeğine çevirdi. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar buldum. Bunun içinde sihirli bir süt vardı. Bunu vereceğim. Diyor cadının sihirini etkisiz hale getireceğim. Ama bunu cadıya vermem lazım. Cadının da bu içindeki sütü içmesi lazım. Bakalım inanacak mı numaramıza? Hadi arkadaşlar bir deneyelim. Cadı abla bak sana bir hediyem var. Lütfen bunu alır mısın? Ah, arkadaşlar şakam işe yaradı. Sessiz olun tamam mı? Bakalım açıp içindeki sütü içecek mi?
Aa, çok teşekkür ederim. Bunun içinde ne var böyle? Harika gözüküyor.
Hadi iç onu Cadı abla lütfen, sana aldık onu.
Ay çok lezzetliymiş. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Bu sütü içtim, bana bir şeyler oldu. Ah, Nisa da geri eski haline geliyor galiba. Değişik değişik hareketler yap.
Aa Nisa kurtardım seni. Aa, bak cadı teyzeye süt içirdim uyudu Nisa. <laughs> Ay uyudu Nisa, uyuttum. Sonra sihirin etkisi geçti Nisa. Ay bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa? Evet. Baksana horul horul horlayarak uyuyor ya. Aa çok komik. Bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa ya? Verdikleri hiçbir şey almayalım. Ne yaptı gördün mü seni? Squid Game bebeğine çevirdi yaramaz.